Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. Arapça dersimizde Açık Öğretim Fakültesi Arapça bir kitabından devam ediyorduk. Fiillerde olumsuzluk konusuna, yani dokuzuncu üniteye kadar geldik. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Arapça fiillerin geçmiş zaman, şimdiki geniş zaman çekimlerini önceki bölümlerde incelemiştik. Arapça fiiller olumsuz hale çevrilirken mazi fiilin başına m, muzari fiilin başına m veya la olumsuzluk edatları getirilir. Mazi veya muzari fiilin son harekesinde veya yapısında herhangi bir değişiklik yapılmaz. Mazi fiilin olumsuzu, Arapça mazi fiil olumsuz yapılırken fiilin hemen başına m olumsuzluk edatı getirilir. Mazi fiilde fiilin başına m olumsuzluk edatı getirilir. Bu ma'ya olumsuzluk ma'sı anlamında ma'en nafiye, ma'en nafiye denir. Mazi fiilin olumsuz çekimini aşağıdaki tabloda görelim. Huve ma ketebe, o yazmadı. Huma ma ketebe, o ikisi yazmadılar. Hum ma ketebu, onlar yazmadılar. Hiye ma ketebet, o yazmadı. Huma ma ketebete, o ikisi yazmadı. Hunne ma ketebne, onlar yazmadılar. Ente ma ketebte, sen yazmadın. Entuma ma ketebtuma, siz ikiniz yazmadınız. Entum ma ketebtum, sizler yazmadınız. Enti ma ketebti, sen yazmadın. Entuma ma ketebtuma, siz ikiniz yazmadınız. Entunne ma ketebtunne, sizler yazmadınız. Ene ma ketebtu, ben yazmadım. Nahnu ma ketebna, ikimiz yazmadık. Nahnu ma ketebna, biz yazmadık.
Dikkat edileceği üzere olumsuzluk ma'sının başa gelmesiyle mazi fiil çekimimizde fiilin son harekesinde veya yapısında herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi mazi fiilin olumsuz kullanımıyla ilgili birkaç örnek cümle yapalım. Hel ketebtet derse ya Ahmet? Dersi yazdın mı Ahmet? La. Ma ketebtu derse. Hayır, dersi yazmadım. Hel zehebti ila Antalya ya Fatıma? Antalya'ya gittin mi Fatma? La. Ma zehebtu ila Antalya. Hayır, Antalya'ya gitmedim. Hel celestum ma'al mudir? Müdür ile oturdunuz mu? Hel celestum ma'al mudiri? La, ma celesna ma'ahu. La, ma celesna ma'ahu. Hayır, onunla oturmadık. Şimdi de fiili geçmiş zamanın olumsuz yapısında olan bazı cümlelerin irabını yapalım. Ma şeribtu min hazel halib. Bu sütten içmedim. Ma, ma ennafiye. Şeribtu mazi fiil, fail, bitişik zamir olan taul mutaharrike. Min harfi cer, hâzâ işaret sıfatı. Yani ismul işara. Mahallen mecrur çünkü mebni. El halibi muşarun ileyh mecrur çünkü işaret sıfatına uymak zorunda. Cer alameti sondaki kesra. Ma fehimtu derse, dersi anlamadım. Ma, ma en nafiye, fehimtu mazi fiil, fail bitişik zamir olan taul müteharrike, en derse mef'ulun bih, mansup nasb alameti sondaki fetha. Muzari fiilin olumsuzu başlığına geldik arkadaşlar. Arapça muzari fiil olumsuz yapılırken başına ma veya la olumsuzluk edatlarından biri getirilir. Ancak la olumsuzluk edatı daha yaygın olarak kullanılır. Bu la'ya olumsuzluk la'sı manasında la en-nafiye adı verilir.
Muzari fiilin olumsuz çekimini aşağıdaki tabloda görelim. Huve la yektubu, o yazmıyor. Huma la yektubani, o ikisi yazmıyor. Hum la yektubune, onlar yazmıyorlar. Hiye la tektubu, o yazmıyor. Huma la tektubani, o ikisi yazmıyor. Hunne la yektubne, onlar yazmıyorlar. Ente la tektubu, sen yazmıyorsun. Entuma la tektubani, siz ikiniz yazmıyorsunuz. Entum la tektubune, sizler yazmıyorsunuz. Enti la tektubine, sen yazmıyorsun. Entuma la tektubani, siz ikiniz yazmıyorsunuz. Entunne la tektubne, sizler yazmıyorsunuz. Ene la ektubu, ben yazmıyorum. Nahnu la nektubu, biz yazmıyoruz. Dikkat edileceği üzere olumsuzluk lasının başa gelmesiyle muzari fiil çekimimizde fiilin son harekesinde veya yapısında herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi muzari fiilin olumsuz kullanımıyla ilgili birkaç örnek cümle yapalım. Hel tezhebu ila suqi? Pazara mı gidiyorsun? La. La ezhebu ila suqi. Hayır, pazara gitmiyorum. Hel teşrabinel kahvete? Kahve içer misin? La. La eşrabul kahvete. Eşrabu şaye. Hayır, kahve içmem. Çay içerim. Şimdi de fiili olumsuz muzari yapısında olan bazı cümlelerin i'rabını yapalım. Hel nezhebu ilel mesrahi? Tiyatroya gitmiyoruz. La, la ennafiye. Nezhebu muzari fiil ve faili gizli zamir nahnu. Gizli zamir nahnu. İla harfi cer, el mesrahi mecrur, cer alameti sondaki kesra. La adhaku ala hâzihil kıssate. Bu hikayeye la adhaku ala hâzihil kıssa. Bu hikayeye gülmüyorum. La, la ennafiye.
Adhaku muzari fiil ve faili gizli zamir ene. Ala harfi cer. Hadihi hadihi işaret sıfatı yani ismul işara. Mahallen mecrur çünkü mebni. El kıssati muşarun ileyh çünkü işaret sıfatına uymak zorunda. Cer alameti sondaki kesra. La adhaku hadihil kıssati. Lem ile olumsuz mazi. Lem bir cezim edatıdır. Sadece muzari fiilin başına gelir. Cezim edatı olduğu için başına geldiği muzari fiili cezmeder. Fiilin muzari yani şimdiki zaman anlamını da değiştirerek olumsuz maziye çevirir. Dolayısıyla olumsuz mazi yani olumsuz dili geçmiş anlamı iki yolla elde edilir. Birincisi fiilin mazi formunun başına olumsuzluk ması getirmek. Mesela ma ketebe, yazmadı. İkincisi fiilin muzarisinin başına lem, cezim yani edatı getirmek. Her iki şekilde de aynı anlam elde edilmiş olur. Lem yektub, lem yektub, yazmadı. Lem'in kendisinden sonraki muzari fiil üzerinde i'rab yönünde, kendisinden sonraki muzari fiil üzerinde i'rab yönünden nasıl bir etki yaptığını, merfu olan muzari fiili nasıl meczuma dönüştürdüğünü anlayabilmek için cezim alametlerinin veya göstergelerinin neler olduğunu bilmemiz gerekmektedir.